Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Ramazan Mert var ve onunla birlikte dostluk maçı atacağız. Yani VS atacağız ödül avında. Hadi gelin o zaman videomuza geçelim.
Piper vs'si güzel olacak diye umuyorum. Hadi bakalım.
Piper vs Piper. Güzel.
Yani <laughs> Piper'da kaç seviye rütbesin?
Bilmiyorum.
Aynen. Ben girmeyeyim de. Yes. Ah dur. Saklanmadın değil mi?
Hayır.
Petlik yapma.
Saklanacak bir yer yok ki zaten. Hop. Aa! Ama olsun arkadaşlar, kazanıyorum.
Arkadaşlar daha 1,5 dakika var. Şu an aceleye gerek yok. Sen oraya atlayacağını biliyordum. Bekle. Şuraya doğdun. Hadi. Bu kadar.
Aa!
Atlayacağını biliyorum. Şaka yaptım. Atlayacağım mı? Atladın. Teşekkürler. Hayır. Vuramadım.
Adamın aklını alırım.
Alırım.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Ben çok gaza geldim galiba.
Pum. Hayır.
Piper'ın aksesuarı ne acaba?
İşte aksesuarı şu. Sen almadın mı aksesuarı?
Hayır.
Bak benimki bu. Ben şunu seçtim. Ben de yani sağ sol mermi. Sağa sola gidiyorum ben.
Yakında düşman yok.
Şimdi şöyle bir atlayacağım.
Hop.
Gelme bana, gel bana, gel bana.
Arkadaşlar 12-5 oldu.
Arkadaşlar o 5 sayısını da yani dostluk maçı ya. Yani çok şey olmasın diye arkadaşımız hem de videoda. Ayıp dedim. Olmadı. Böyle alır. Yine tamam, mavi yıldız da bende. 15 puan güzel. Sonra 30 saniye. Kardeşim şu... Aa, yemedi lan. Hayır mavi. Neyse mavi yıldıza gerek yokmuş zaten. Her türlü yendim. Şöyle ben de bir kere atlayacağım. Atlamak çok güzeldir. Hanımefendi. Efendime söyleyeyim. Çok güzel bir maç.
Arkadaşlar kendi videomda yeniliyorum.
Kardeşim yani video ile alakası yok. <laughs> Güzel bir kaçışlar ve son vuruştan
Ya bir kez daha vursam, bir kez daha vursam.
3 puan alırdım ne güzel.
Aynen.
Arkadaşlar ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Veli Piper yeni çıkardı değil mi?
Evet, 9 rütbe daha benimki.
Ha, benimki de 20 rütbe.
Arkadaşlar 12 20 rütbeye karşı 9 rütbe. Bir de arkadaşım 17 kupa, 17.000 kupa ve ben daha 4037 kupayım.
Ben 17.048.
Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar böyle bir şey?
Arkadaşlar bir Piper'da atalım sonra Brock'a geçecek mi Brock?
Geçelim.
Yani Brock da keskin nişancı. Bugün keskin nişancı dostluk maçı oynuyoruz.
Aynen öyle.
Sen atladığını biliyordum. Oğlum bak atlamayacaksın.
Ama arkadaşlar
İlk başta atlamıyorsun. Atlamaman lazım. Yani ilk mavi yıldızı almak için böyle yarışıyor gerekmiyor yani. Mavi sonra dur. Hayır.
mavi yıldız ne işe yarıyor?
Mavi yıldız mesela
Bilenler arkadaşlar yorumlara yazsın.
ben biliyorum, yorumlara yazayım mı?
Yes.
Şöyle gittin. Hayır ya yemedin ama ya. Ay, yemedi ya.
Yeah. Arkadaşlar şeyle aldım.
Neyse daha 1,5 dakika var, sabır. Neredesin? Dur şöyle.
Buradayım.
Dur dur geliyorum. Geldim. Bir yedin.
Hop. Sen de yedin.
İkiyi de yedin. Tamam, mavi yıldız bende. Hala şu an. Yine ama birlikte.
Mavi yıldız.
Yani mesela berabere kaldın ya. Berabere kal. Bak şuradasın.
Ah.
Berabere kaldın ya şimdi. Mesela mavi yıldız olursa sen kazanıyorsun.
Evet.
Hangi kimdeyse mavi yıldız o kazanıyor.
Ah.
Şöyle attım. Şöyle de bir yolladım.
Arkadaşlar adam benim nereye gideceğimi tahmin ediyor.
Ya keskin nişancıda iyiysen kolay. Hayır ya gelmedin ama. Ya gelecektin ya, ne güzel. Şöyle gittin. Şöyle gittin.
13 8.
Çok belli ediyorsun nereye gideceğini. Hayır ya zıplama artık.
Gördüm.
Haksızlık bebeğim. Hayır yedim.
7
Zıplarsa bittim. Ya zıplık şey yapacaktım ya, kışkırtacak. Hayır.
7 13 13.
Hayır. 13 13. Hayır yapma, mavi yıldız onda, mavi yıldız onda, mavi yıldız onda, koş.
Mavi yıldız da bende. Kaçmam lazım.
Koş koş koş. Bir tanesi diğeri güzel. Böyle. Bak çık lan adam, sen çık. Şöyle bir yedi.
Yes.
Ya be.
Arkadaşlar öcümü alırım.
Hadi ya abi son anda ya. Havaya çok girdim.
Alırım mı?
Çok hava attım ya.
Alırım. Alırım dedi miydi? Alırım.
Alacağım.
Evet arkadaşlar şimdi Brock'la yapıyoruz.
1-1.
Brock nerede?
Brock arkadaşım. Yani Brock'la da artık yenilmem diye umuyorum. Yani 2-0'lık bir sonuç bekliyorum.
Yani kardeşim ben bilemem orasını.
Brock'ta da 413 kupayım. İnşallah o kupam şu an bekle. 4. roket değil. Alev. Değil. 4. roket de değil. Çünkü alev.
Arkadaşlar inşallah kazanırım diye umuyorum. Çünkü arkadaşlar Brock'un mermileri şeyden daha fazla uzağa gidiyor.
Ay internet. Hayır biliyordum. Hayır atladı. Oraya atladı. Tamam. Niye ölmüyorsun? Ölmüyorsun. İmkansız bu.
Pum be. Hayır. Attım artık öl, bu ne ya? Arkadaşlar ölümsüz çıktı videoda diye ölümsüzlük hilesi vermişler.
<laughs>
Ay sana Supercell, ay sana Supercell. Bize vermiyorsun da ona mı veriyorsun Supercell? Gel bakalım buraya. Güzel.
Arkadaşlar benim ultim aldım arkadaşlar.
Aa! Ya ulti bu da kullanılmıyor ki arkadaş.
Arkadaşlar.
Ne yaptım ben ya? Kullanmamam gerektiği yerde ulti kullanıyorum. Ne kadar güzel bir şey. 1904 ikimiz de eşit vuruyoruz. Şu an benden daha şanslı. Ve yedin artık.
Aa, yemedim.
Ye artık. Ya ölmüyor. Öldü be.
6-5 hava olsun.
Söyleme. Hayır. Uçacak zannettim. Şöylelikle. Pum pum pum. Kışın.
Arkadaşlar hiçbir şekilde değmedi mermisi bana.
Değdi.
Değmedi. Bir 3 yıldızdı.
Arkadaşlar biraz önce taktik verdik. Son anda. Şöyle bir yedin. Şöyle de bir yedim bebeğim. Yani kolay ya. Easy bir maç.
15.
Hayır atlamıyor. Attım ben attım. Hayır ye ye ye.
Yemedim.
Yiyeceksin. İlla ki yiyeceksin. Pum! Son anda.
Hayır.
Son anda ve son anda ya. Bu kadar arkadaşlar. Beni Brock'ta yenemezsiniz. Arkadaşlar VS isteyen gelsin. <laughs>
Arkadaşlar son bir maç kaldı. Bunda da çevirirsem.
2-1 öndeyim bu arada.
Evet.
Bundan sonra bir de şey atak mı?
Yok ya.
Tamam. Evet arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar şu anda benim kaybetmem çok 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 normal. Çünkü 17.000 kupayla oynuyorum. Yani.
Ama aslında kupaya bakmıyor bu oyun. Yani bakıyor ama. Yani ben de kendi, yani başkaları olsa ben de yani yine bilmiyorum ya.
Yes.
Hayır. Hayır helal. Abi bu arada ikimiz de birbirimizi aynen öldük. Nasıl o 4 puan alıyor? Söyleyebilir misin? İmkansız. Hile.
Supercell'in oyunlarından biri.
Ye bir tane. Ay nasıl? Güzel güzel, acayip iyiyim. Berabere kalabilir bu maç. Ama arkadaşlar berabere kalırsak da zaten şeye belli olmadığı belli oluyor. Yani oynayışa göre oldu. Bum. Pum. Pum. Hayır canım yok.
Son bir vuruş daha lütfen. İnternet gitti, internet gitti, ölebilirim. Şöyle bir vuruş, tamam.
Yes. 9-5.
Arkadaşlar son 50 saniye.
9-5. 9-5. 5 5 5.
Hayır. Son anda. <laughs> Yetmedi. Şimdi ye şunu artık. Allah'ını seviyorsan ye. Pusmanın vakti değil kardeşim.
Biz pusmayız.
Ya pusuyordu şimdi.
Adamı alnının çatından vururuz.
<laughs> Arkadaşlar şu anda siz iki tane maç görüyorsunuz. Yani toplamda 4 maç görüyorsunuz ama biz şu an 8 maçtır oynuyoruz. Tamam, güzel güzel kaç. Hayır daha ya abi.
11-8 hala.
Ah!
Kar.
Arkadaşlar çok güzel kaçmıyor mu? Çok güzel kaçmıyor mu?
Evet, çok güzel kaçıyorum.
Bay bay.
Yeah.
Yani iki kere öldürsem bile anca alıyordum. Hem mavi yıldız bendeydi ama. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle VS'lerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bay bay.